Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde biliyorsunuz zıplama desteği alabileceğimiz bazı özellikler var. Boing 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 şeklinde zıplayabiliyoruz. Evet, bu oyun modunda gençler işler birazcık daha değişiyor. Zıpladığımızda yerler patlayabilir. Farklı yerlere gidebiliriz. Ama ondan önce bana like ver, bana like ver. Anam bir sandık var burada. Bu ne? Barut var, tüy var, barut var. Anam iki tane barut. Ha, merhaba, evet videoya hoş geldin. <laughs> Evet, çok enerjik başladım. Çünkü yeni uyandım ve video çekmeyi unuttum. Evet. Şimdi video öncesinde ben bir şey denedim. Azıcık hopluyorum, zıplıyorum falan ama bu barutlu tüylü olan şey birazcık tehlikeli gibi. Ne haber örümcek? Tamam, buraya bir tane tüy. Aha da kırmızı mırmızı bir ayakkabım oldu ve evet, ne diyor? Explode jump unlocked. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar. Ne, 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 ne. Evet, bu testi kimin üstünde? Örümcek neredesin? Wow. <laughs> Çok güzel. Tamam. Güzel bir şarkı eşliğinde. Evet, bu şekilde de yapmış olduk. İnek. Evet gençler, zaten anladığınız üzere her atladığımızda patır kütür patlıyoruz abi. Bum. Bum. Ve bum. Evet, gayet güzel ve tatlı oldu. Peki sıradaki ayakkabımız ne? Kırmızı ayakkabılarımı bak ayağımda görüyor musunuz? Bunlar benim kendi ayakkabılarım. Tamam, modla gelmedi. Anam köylü. Şey, özür. Neyse, her neyse artık kimse görmediyse tamam, devam. Sırada tavşan ayağı var. Evet, buraya bir stek tüy koymuşuk. <laughs> Bu ne olur ne olmaz tüyü gençler. Arada bir craftlar yanlış çıkabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Şöyle tüyler sağa, tavşan ayağı ortaya. Aha, sarı bir ayakkabı geldi. Yüksek zıplama diyor. Ana, ben bunu video öncesinde denemiştim zaten, evet. Bu tatlı böyle bir minik bir tavşan gibi hoplaya hoplaya geziyoruz, tozuyoruz falan. Tamam abi, bunun da zıplama dışında ekstra bir şey olmadığını gördüğümüz anda direkt şöyle demir kazma, tamam. Yeni kazmamızı alıyoruz. Yeni kazma değil, yeni ayakkabımızı alıyoruz. Ve ne diyor? Mining jump. Şu an bir ekstra bir özelliğim yok. Ama zıpladığımda <laughs> çok güzel. Bir saniye. Ayakkabılarım benim için maden yapıyor. Ve bayağı da bir kömür topladı. Ben şurayı da almak... Evet, alamıyoruz. Oğlum nasıl çıkacağım ben? Aa dur, çıkabiliyorum. Tamam. Tamam. Ama şu şekilde çıkabiliyoruz herhalde. Tamam, o zaman abi rahat rahat çıkabiliyorsak ben şunu yapmazsam rahat edemem. Zıpla zıpla zıpla. Biraz daha zıpla, biraz daha zıpla, biraz daha zıpla. Bu böyle gider he sonsuza. Allah, altın buldum. Zıpla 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 zıpla. İnşallah katman kayasını kırmaz. İnşallah katman kayasını kırmaz. İnşallah katman... Oh, kırmıyor. Kırmıyor ama ben yanıyorum. Aa, yanıyorum. Evet, güzel bir hayattı. <laughs> Sıradaki sandığı. Oo, eşyalara gel. Tamam. <laughs> Gene yanlış craft yapmışım. Evet, tekrar bir yaratıcılık serüveni. Tamam, bu sefer şey ya ne? Oo şekle bak. Oo, bu ne? Vay. <laughs> Artık en iyi dostum sensin. Oha, çok güzel. Bir saniye. Oğlum bir ayakkabıdan bunu bekleyebilir miyiz? Harbi bekliyoruz herhalde. Oha. Oha. <laughs> Çok tatlı. Bir deyim var biliyor musunuz? Ateşe ateşle karşılık vermek.
Önümü de göremiyorum. Evet. Maalesef kötü bir nişancıymışım. Evet, maalesef kapışmak için çağırdığımız minik Ender Dragon özgürlüğüne kavuştu. Tamam. <laughs> Biraz daha sabit olan cisimlere yönelebiliriz yani. Ender Dragon'un... Aa dayı hoş geldin. Bekle dur dur sana bak, kaç numara giyiyorsun? Abi sen... Bu nasıl bir ayaktır? Lamaların ayağı senden daha ufak. Bu nasıl bir ayak? Gel gel sana bak etli ayakkabı yapacağım. Aa bu ne? Kalp malp var. Tamam, healing diyor. Bir saniye. Aa her zıplamamda canım doluyor. Oğlum tam hardcore için ayakkabı yapmışlar ya. Valla birebir. Ve bu arada iki ayakkabıyı aynı anda çalıştıramıyoruz sanırım. Ben birazcık haritayı mahvetmişim. Onu da görüyoruz. Evet, maalesef kapışacak ya da bana saldıracak herhangi bir şey bulamadık. Karşıda piglinler vardı. Artık yok. Piglin değil. Pillager pardon. Şimdi yanlış söyledim, yorumlar. <laughs> Hocam <laughs> yanlış söyledin he. <laughs> Sen enayisin. Tamam, 4 daş bir tane tüy aldık. Torpakla bir şey yapılmıyor değil mi? Böylelikle ne yapıyor? Bu nasıl bir ayakkabı? Smashing mi? Hulk smash! Yo. Nasıl? Ne işe yarıyor bu? Bir göreydik ne işe yaradığını. Ana Allah! <laughs> Tiplere bak. Arkadaşlar öldüler. Ah sen dayandın. Aferin. You are my friend now. Gel. Sen benim arkadaşımsın. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak deve cüce oynuyoruz. Cüce deve. <laughs> Kayış koptu. Cüce deve. Deve cüce deve cüce deve. Aa, o sen dayanıklıymışsın ha. Vallahi bak diğerleri ne kadar da gitti gördünüz değil mi? Bizim reis inatla. Evet. Tak tak tak. Yeni ayakkabıya bakayım. Tak tak ve tak. Tamam. Müzik diski. Teleportation mı? Teleportation. Evet bu arkadaşlar korktuğum şey sanırım. Her zıpladığımda baktığım yere ışınlanıyorum. Oha! Oha! Peki böyle bir menant yapmadık mı? <laughs> Değil mi? Böyle direkt hani kaçan direkt kazansın arkadaşlar. Bak tam şu kulenin tam ucuna baktım. Evet. Oha! Çok güzel. Bak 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 ağacın tam ucuna bak. What the? Hop buradayım. Hop buradayım. Buradayım. Tamam da niye oradasın? Bu şey nerede? Aha. Tam şunun tepesine. Hop. Arkadaşlar merhaba. Oo, savaş mı var? Savaş varsa ver almayayım ya. Siz takılın orada kendi halinizde. Oo, ortam fenaymış ha. Buna baktık, buna baktık, buna bakalım. Sizce bunlarla nasıl bir ayakkabı olabilir? Aa yaptım. Tamam. <laughs> Şöyle bir ayakkabı yaptık. Transformation. Şimdi aa bir saniye. Her şey elmas ve altın yapacak galiba bu. Ha yok öyle bir şey yok. Acaba sadece taşları mı etkiliyor? Oo evet.
Oha, kömür oldu her yer. Bir şey deme, ben burada ölürüm. <laughs> Evet, biraz zorlansak da güzel bir dağ bulduk. Hazır mısınız? Zıplıyoruz. Pat. Oyda! Oha! Zıpladıkça da değişiyor. Oha, elmas oldu. Aa bak, taşı kömüre. Kömürü demire. Demiri elmasa. Yok, demiri altına. Elması netherite oluyor mu lan? Yok, o kadar da değil. <laughs> Oha, fazla iyi. Düşünsene abi, böyle survival'da bu şekilde koşturuyorsun. Arkadaşların böyle elmas melmas arıyor. Diyorsun ki ya arkadaşlar elmas benim ayakkabımdan çıkıyor falan tarzında. Evet arkadaşlar, dağımızın son hali bu. Birazcık zıplama, zoplama, <laughs> birazcık zıplama, koşma şeklinde. Ve bu arada ben neredeyim? Ve geldik son ayakkabımıza. Normalde şimdi verdiği eşyalardan neyden ne çıkacağını tahmin edebiliyorduk abi. Ama bu son eşyaları ben anlamadım. Neden anlamadım? Çünkü hani bunlarla yapabildiğim bir kombinasyon yok. Acaba ateş mi atacağız her yere? Bak şimdi tahmin etmeye başladım. <laughs> Çünkü gene yanlış eşya <laughs> koymuşuz. Tamam. Buraya bunu koyuyoruz. Büyük ihtimalle alevli malevli bir şey olacak. Tamam bak, bu sefer tahmin ettim. Aynen öyle. Basit şeyler. Şimdi zıpladığımda... Ooo. Evet, köyden biraz uzaklaşmanın vakti geldi. Hatırlıyor musunuz? Bizim çok sevdiğimiz arkadaşlarımız vardı. Böyle arada bir bize ok çakıp ufak şakalamalar yapan. Ne haber kanki? Pat! Aa, o. Av! Av! Yansana, ben yandım. Bir saniye, dur dur dur. Oğlum bu... Tamam. Arkadaşlar golem. Golem, dur şurayı yakayım da bari golem çıksın. Zıpla zıpla zıpla. Tamam. Biraz birazcık ortamı dağıtmam gerekiyor herhalde. Tamam, Iron Golem. Bir saniye abi. Şu an en güçlü adamı salmamız gerekiyor. Tabi her yer yandığı için bu biraz sıkıntı. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve sizden ufak bir ricam var. En sevdiğiniz ayakkabıyı ya da en çok kullanmak istediğiniz ayakkabıyı yorumlara yazarsanız gayet mutlu ve sevinç dolu olurum. Evet bayağı. <laughs> Kendinize çok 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 ama iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.